Ağlıyor bu gece. Acın yürek yakıyor şehit anası. Anam sen üzülme. O bir damla kan yerde kalmayacak annem. Bu bayram yokum annem. Elini öpmeye gelemem belki. Ama sen gel mezarıma. Şehidini bırakma. Ben gelmesem de sen gel anne. Bu vatanın ekmeğini yediğimiz gibi uğruna kurşun yemesini de biliriz. Ben bu memleketin bir şehidini, bir de şehit düşüren kahpelerini unutmadım. Rahat olun kardeşlerim. Bu ülke bir kurtuluş savaşı daha kaldırır. Bu ülke için siz toprağa değil, o güzel kalplere gömüldünüz. Elveda yavrum. Yıllarca ben sensiz kalmayı, şu yaralı kalbime kara taşları basmayı. Hadi yavrum, hadi. Bu ülke için git. Ya gazi ol ya şehit. Bir elimde tüfek, bir elimde kutsal Kur'an. Sıran geldi diyorlar. Babam bile olsa karşımda duran, önce vatan, sonra sen babam. Bir şehit mi düştü? Cennet kokuyor her yer. Cennet.